Eğer cüzdanında GO20 token varsa beni çok iyi dinle. Eğer cüzdanında GO20 token yoksa al yine otur beni izle. Çünkü cüzdanında GO20 token barındıranları ilgilendirecek çok güzel, müthiş bir haberi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz GO20 Ocak ayında listeleme sürecine başlayacak. Bakın şöyle bir karar alabilir. Sıkı takip ediyorum. Go20'den böyle bir haber gelebilir. Kesin bir netlik yok ama ben olabilecek ihtimali söylüyorum sizlere, hazırlıklı olun diye. GO20 token Ocak ayında listeleme yapacak ama listeleme öncesi son kez ön satışı bir miktar daha uzatıp airdrop ve bonus ödüllerini arttıracak bir yönteme başvurabilir. Çünkü listeleme öncesinde GO20 burada şunu planlıyor. GO20 alanlar gerçekten bu piyasada güzel para kazansın. Bolca ödül dağıtacak. Airdrop, stake gelirleri, launchpad gelirleri olmak üzere listeleme sonrasında GO20 barındıranların cüzdanına %50'sini her hafta sonunda gönderecek. Mesela senin cüzdanında 100.000 tane GO20 var. Senin cüzdanında 100.000 tane olduğu için %50'lik ödül sana daha fazla pay çıkacak. Ama 10.000 tane Go20'in var. Bu yine %50 olarak dağıtılacak ama sende 10.000 adet olduğu için sana daha az miktar gelecek. Yani cüzdanında ne kadar GO20 varsa listeleme sonrasında her hafta sonu launchpad gelirleri, stake gelirleri, airdrop ödülleri, referans gelirleri gibi ödüller otomatik cüzdanlara yansıtılacak. GO20 token kripto para piyasasında göktaşı etkisi oluşturacak. Nasıl göktaşı düştüğü zaman bütün insanlık ondan bahseder ya, işte Go20'de de aynı şekilde listeleme süreci ve listeleme sonrası herkes Go20'nin ne kadar güzel yerlere gelip, ha şunu da söyleyeyim sizlere, aynı anda Swap ve LBank borsasında listeleme yapacağını çokça kez duyurduk. Ön satış fiyatı 0.015 cent, listeleme fiyatı 0.95 cent. Eğer cüzdanında GO20 token varsa 2024 yılında kendini zenginler listesinde ya da para kazananlar listesine ekleyebilirsin. Çünkü GO20 2024 yılında en iyi çıkış yapabilecek bir altyapıya sahip. GO20 token listeleme sonrasında zirveye doğru tırmanırken ben sizlere geçmiş videolarımda zaten Go20'nin bu performansı sergileyeceğini söylemiştim diyeceğim. Bu sebepten mütekellit GO20 token'e nasıl alırım diye soracak olursanız eğer bu videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkini tıklayın. Presale adresini şuradan bakın kopyalayın. Hemen CTRL-C yapalım. MetaMask veya Trust Wallet cüzdanımıza giriş yapalım. BNB ağında olduğumuza önem gösteriyoruz. Ethereum ve USDT Göndermeyin. BNB ağında olduğunuza önem gösterin. Gönder butonuna basın. Şuradan kopyalamış olduğunuz adresi buraya yapıştırın. Mesela 10 BNB veya 50 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Sonraki butonuna basarak tokenleriniz anında cüzdanlarınıza yansıyacak. QR koduyla da işlem yapabilirsiniz. MetaMask veya Trust Wallet tarayıcınızdan linki yapıştırıp da açarsanız eğer, sonrasında Wallet Connection şuradaki yeşil butonuna basarsanız ilerleme bar çubuğunu şurada göreceksiniz mobil cihazınızda. Mesela 5 BNB ne kadar yapıyormuş? 86.160 GO20 yapıyormuş. %7 referans kazancı var, görüyor musunuz? Mobil cihazınızdan bağladıktan sonra otomatik linkiniz oluşacak. Bu link üzerinden alım yaptırırsanız %7'sini size veriyor. Bol kazançlarınız olsun. Go20 listeleme haberlerini kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.